Cihan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizler sizleri tanıyoruz ama siz kendinizden ve firmanızdan bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Cihan Keser ben. Deutsche Messe AG'nin Türkiye ofisi Hannover Fairs Turkey fuarcılık firmasında çalışıyorum. Yaklaşık 20 yıldır Hannover Fairs Turkey'de görev almaktayım. Şu an IT, dijitalleşme projeleri ve data yönetiminden sorumlu ekibin başında çalışıyorum. Firma olarak da dünya çapında fuarlar organize ediyoruz. Biz de Türkiye operasyonlarında ağırlıklı imalat endüstrisi fuarları organize eden bir firmayız.
Çok teşekkür ediyorum. Bizlerle MechSoft'la yollarınız nasıl kesişti?
MechSoft'la yaklaşık 5 ya da 6 yıl önce çalışmaya başladık. İlk başta mfiles ürünü özelinde çalışmaya başladık. Doküman yönetim yazılımı ve iş akışı olarak başladık ve özellikle de sürekli mfiles kullanarak yıllar içerisinde bir kurum kültürü, şirket kültürü de oluşmuş oldu. Kurumsal hafızayı oluşturmuş olduk. Ondan sonra diğer ürünlerle de çalışmaya devam ediyoruz aslında.
Gerçekleştirdiğiniz projelerle ilgili olarak, yani mfiles üzerinde ve CloudOffix üzerinde nelerden bahsedebilirsiniz?
Ya burada biz M-Files'ın özellikle sözleşme kısmını da, sözleşme yönetimi kısmını da ve iş akışlarını da kullanıyoruz. Yani satın alma ve tedarik süreçlerimizin tümünü mfiles üzerinden yürütüyoruz. Yine CloudOffix tarafında da hem HR tarafını tüm fonksiyonlarıyla kullanıyoruz, hem de masraf, seyahat, avans gibi dijitalleşmesi gereken süreçlerimizi de yine CloudOffix üzerine taşıyarak kullandık. Satış sürecinde farklı bir program kullanıyor olsak da yine CloudOffix'in diğer fonksiyonlarıyla beraber çok verim aldığımızı düşünüyoruz ve aynı zamanda da satıştaki bazı fonksiyonları yine CloudOffix'in API'leriyle desteklemeye çalışıyoruz. İleride bazı farklı projelerimiz de var. Yine CloudOffix'in mevcut imkanlarıyla, modülleriyle çözmek istediğimiz ve aynı zamanda da bugünkü sunumlardan sonra da CloudOffix tarafındaki Claudia yapay zekasıyla da neler yapabiliriz diye ilham almaya çalıştık ve bu yönde de çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
O zaman etkinliğimizde en çok ilginizi çeken konu yapay zeka tarafı diyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Zaten bu sene ana etkinlik temamız da yapay zeka üzerine. Hem mfiles tarafında hem CloudOffix tarafında yapay zeka ile ilgiliyiz ve bu yönde de projeler yapmaya çalışıyoruz.
Peki öncesini düşünecek olursak verimlilik açısından değerlendirmenizi istediğimizde mfiles ve CloudOffix kullanmadan önceki dönemle şu anki dönemi kıyaslayabilir misiniz? Verimlilik açısından neler değişti hayatımızda?
Bir kere data konsolidasyonu tarafında çok şeyi değiştirdiği açık. Yani her şey merkezi bir şekilde yönetiliyor. Ve hani bu en önemli kısmı da kurumsal hafıza. Bu kurumsal hafızayı çok güzel depolayabiliyorsunuz, store edebiliyorsunuz, depolayabiliyorsunuz ve bu da şirkette verimliliği arttırıyor. Zaman konusunda tasarruf elde ediyoruz ve dijitalde çoğu sürecimizi halledebiliyor olmak da bize verim sağlıyor. Bu anlamda CloudOffix'in farklı faydaları var, M-Files'in farklı faydaları var ama biz ikisinden de o anlamda maksimum faydayla ilerlemeye çalışıyoruz.
Bizlerle çalışmaya karar verdiğiniz süreçte öne çıkaran özellikler neler oldu? Hem CloudOffix tarafında hem mfiles özelinde.
Hız ve verimlilik çok önemliydi bizim için. Hani özellikle CloudOffix tamamıyla zaten bulut tabanlı olduğu için bize farklı kaslar geliştirmemizi sağladı. Yine işi dijitalize etmiş olduk. mfiles tarafında da özellikle hani o indeksleme yapısı, her kişinin farklı şekilde sözleşme düzenleyebilmesi ve o sözleşmenin çıktılarını konsolide edebilmesi ve iş akışlarını doğrudan ekleyebilmesi gibi özellikler bizim tabii ki M-Files'ı da tercih etmemize neden oldu.
Çok teşekkür ediyoruz bizimle düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Umuyorum daha nice güzel projelerde birlikte görev alırız.
Tabii ki teşekkür ederim.
Çok sağ olun.